Merhaba, ben Elif Kırnak. Bugünün öne çıkan başlıkları Pendik'te ne var ne yok serimiz ile başlıyor. Hafta sonu kısıtlamasının ardından trafik yoğunluğu arttı. Vatandaşların haftanın ilk iş gününde kendi araçlarını tercih etmesi ve trafik kazaları kentteki ana yol ve caddelerde trafik yoğunluğunu arttırdı. TEM otoyolunda Sultanbeyli Çamlıca gişeler arası her iki yönde de yoğun trafik gözleniyor. Pendik'te havuz başında maskesiz ve mesafesiz parti. Pendik'te bir grup sokağa çıkma kısıtlamasında bir otele ait havuz başında müzik eşliğinde maskesiz ve mesafesiz parti düzenledi. Sosyal mesafe ve maske kuralının hiçe sayıldığı etkinlikte otel müşterisi oldukları öğrenilen çok sayıda kişi görüntülere yansıdı. İlçenin dört bir yanına binlerce ağaç dikiliyor. Pendik Belediyesi ilçe genelinde kapsamlı ağaç dikimi çalışması başlattı. Belediye ekipleri köyler bölgesi dahil olmak üzere ilçenin tüm mahallelerine binlerce ağaç dikmeyi hedefliyor. Pendik'te yıl sonu sergileri başladı. Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde sergiler 27 Temmuz'a kadar sürecek. 4 Haziran Resim, Fotoğrafçılık, Karikatür ve Mizah Atölyesi, Güzel Sanatlar ve Temel Sanat Eğitimi. 29 Haziran Katı, Hüsnü Hat, Sedef Kakma, Ahşap Oyma. 13 Temmuz İpek Halı ve Boşnak Kilim. 27 Temmuz Taş İşleme, Osmanlı Süsleme ve Cam Füzyon.
Pendik'in simgesel yapısı Kemal Tahir Kütüphanesi. İlçemizin en eski kütüphanelerinden biri olan Kemal Tahir Kütüphanesi, 30 binin üzerinde eserle kitapseverlere hizmet veriyor. Pendik kartınızı aldınız mı? Pendik kartlı vatandaşlar anlaşmalı noktalarda, belediyeye ait sosyal ve spor tesislerinde indirim ve avantajlar elde ediyor. Pendik kartı tüm vatandaşlar başvurabiliyor.